Şifa Bitkisel.
Alo.
Alo, buyurun.
Ben nereyle görüşüyorum orası? Bitkisel mi?
Şifa Bitkisel, buyurun.
Evet. Ben özel bir konu için aramıştım da.
Tamam, buyurun, yardımcı olun beyefendi.
Erkek yok mu erkek?
Bir saniye hatta kalın lütfen.
Tamam.
Efendim?
Alo.
Efendim?
Efendim, kimle görüşüyorum ben?
Hakan ben, buyurun.
Hakan'cığım, kadın yok değil mi?
Efendim?
Bir kadın yok değil mi? Erkek erkeğe mi konuşacağız?
Ya benle görüşüyorsunuz şu anda. Telefonla, yani call center burası, yanımda var bayan da benle görüşüyorsunuz, buyurun.
Tamam, ben kadınla konuşmak istemiyorum. Özel konularda aradım da ben. Bitki...
Anladım da ben kadın gibi mi geliyor sesim yani? Benle konuşuyorsunuz şu anda.
Hayır, kad...
Hakan benim ismim.
kadın gibi gelmiyor da yani oradan kimse dinlemiyor değil mi bizi?
Ya beyefendi dinler dinlemez ya, burası büyük bir şirket sonuçta, ben köşe bucak kaçamam sizle konuşacağım diye.
Ama ben özel konuşacağım.
E, özel konuşuyorsunuz zaten, ben duyuyorum, başka kimse duymuyor ki konuştuğunuzu.
Tamam o zaman. Ben bitkisel durumla ilgili aradım ben.
Neyle ilgili durum aradınız?
Bitkisel durum.
Bitkisel durum.
Evet, sertleştirmeyle alakalı.
Anladım. Yani sertleştirici ürünlerimiz var.
Şimdi ben hiç kullanmadım bundan da. Ben arkadaşımı alacağım bundan bir tane.
Siz hiç kullanmadınız bundan, arkadaşınızı alacaksınız.
Evet, arkadaşımı alacağım bir tane. Hediye edeceğim de. Ne kadar sertleştiriyor acaba bu?
Yaklaşık olarak kırk sekiz saate kadar sürüyor etkisi.
kırk sekiz saat boyunca hiç inme olmuyor mu?
Hayır efendim, oluyor yani. Niyetlendiğinizde tekrar işlemini gerçekleştiriyor.
Yani iniyor bir daha mı kalkıyor? Ben anlamadım.
Yani cinsel ilişkiye girmediğiniz halde neden tek sertleşme olsun? Yani sertleşme sadece cinsel ilişkiye girdiğinizde oluyor.
Yok, ben kendimle alakalı değil zaten. Benimki sert de ben arkadaşıma hediye edeceğim.
Tamam beyefendi, anlıyorum ben de sizi. Yani arkadaşınızı alıyorsunuz.
Evet.
Dediğim gibi cinsel ilişkiye girdiği zaman işlevini gösteren bir üründür.
Bunu hap gibi mi yutacağız? Ne yapacağız?
Efendim?
Hap gibi mi yutacağız bunu?
Evet, hap şeklinde. Kullanımı var zaten.
Bunun sabunu yok mu?
Sabunu yok.
<laughs>